Gönül abla, siz sırada mısınız?
Üreticimizin memnun olabileceği bir rakamı ve ee, önümüzdeki yıl Giresun'da fındık tarım makinaları fuarı yapacağız. Özellikle Giresunlu e, fındık makina tarımına uygun makine üretenlerin e, katıldığı ve bütün Türkiye'ye açık bir e, fuar çalışmamız Giresun Üniversitemizle birlikte başlattık şu anda. Artık bölgemizde e, üreticilerimiz daha fazla makine kullanarak, az yorularak daha verimli bir fındık üretimi yapabilecekler. Böylece Karadeniz bölgesinde fındık üreticilerinin bugüne kadar e, belki e, basit usullerle yaptığı fındık tarımını daha fazla makinalı hale getirerek fındık üreticiliğini hem verim bakımından yükseltmeyi hem de bu bölgede e, diğer bölgelere göre dezavantajlı gibi gözüken fındık e, üretimini daha avantajlı duruma getirmeyi planlıyoruz. Ayrıca takviye edici gıda bağlamında da biz fındıktan takviye edici gıda üretmek üzere tıp fakültesiyle de bir çalışmamız var. Farmakoloji bölümündeki arkadaşlarımız fındıktan katma değerli e, ilaç e, anlamında, e, gıda anlamında bir takım çalışmalar yapıyorlar. E, takviye edici gıda olarak da bunları biz artık piyasaya sürmüş olacağız. Böylece nesiller bir anlamda fındığın çok daha farklı özelliklerinden istifade etmiş olacaklar.
Yer yer zahmeti var. Zahmetsiz de rahmet yok biliyorsunuz. Ama fındık fiyat olarak, yerel e, kendi ürün olarak kaliteli ve değerli bir ürün. Biliyorsunuz ki fındık ihracatta bir numaralı, bir numaralı ürün. Giresun'da fındığın başkenti. Burada Piraziz'de, Giresun'un bir ilçesi, şirin bir ilçesi. Burada fındığımızı tüm ülkemize, tüm dünyamıza tanıtalım. İlk bu hasatın dönemini, işleyişini, topraktan sofraya kadar gelen evresini görsün istedik insanlar.
Bölge halkımız genelde ticaretini fındık veresiye yapar. Yani siz Mart'ta, Nisan'da da bir şey alsanız dersiniz ki fındık veresiye. Yani fındıkta ödeyeceğim, fındıktan sonra ödeyeceğim. Ağustos, Eylül gibi ödemeleri yapılır fındıklar satıldıktan sonra. Her şeyi ona endeksleriz. Düğünümüzü, alacağımız eşyayı, alacağımız daireyi, arabayı hepsini fındığa endeksleriz.
kırk yıldan beri topluyorum. Ee, topluyoruz, harmana getiriyoruz, kurutuyoruz, patoza veriyoruz. İşte tüccara veya şeylere satılıyor. E, zahmetli bir iş, e, tozlu topraklı bir iş. Yani herkes bunu yapamıyor, çocuklar hiç yapamıyor. Gelmiyor daha doğrusu fındık için. E, biz e, yapıyoruz, kendi işimiz olduğu için gelmek zorundayız. Herkes gurbette oluyor genelde. Herkes gurbetçi olduğu için geliyor, fındığını fıstığını topluyor. İşte bir ay, iki ay, üç ay ne kadar izinleri varsa biz emekli olduğumuz için üç ay falan kalıyoruz. Fındığımızı topluyoruz. Ee, ondan sonra satıyoruz dediğim gibi. Sonra gezmeye, yaylaya, ceniye öyle dolaşıyoruz. Zaman geçiriyoruz. Kendi köyümüz olduğu için biz burayı seviyoruz. Ağustos ayı demek hele de daha şey. Çünkü e, fındık üreticiler bu ayda hep yoğun oluyor. Bahçeler hep doluydu. Şu an herkes başlamış durumda. Topluyorlar yani.